Ne yapıyor ya? Şu yazıyı yazsana oğlum. Sağda abi. Tamam. Şunu aç bakayım. Ne diyorsun? Opet opet diye bağırıyorsun reklamlarda. Daha bir numaranı görmedik Mike. Allah Allah. Hakkını ver arabanın biraz. Bas, bas. Al abi levi. Şunla bir olma git. İndir ya. Deli galiba abi. Hayal mahsulüsün, hayal, hayal. Alırım anahtarını diyorum. Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz. Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını, Mike. Ofet diye ağlama sonra. Takip et o zaman beni, takip et. Yarış birazdan başlayacak. Lütfen çocuklarımızı pistten alalım. Güzel bir koyun çocuklar. Yani vurgulayacak. Bana bak, sana da full force koyalım, sonra ağlama. Ya bunlar reklam kokan hareketler, Mike. Bunlara gerek yok. <gülüyor> <Çocuklar>. <gülüyor> Geçti. Beni finishte bekleyin. Sen şimdi reklamı göreceksin, al. Bir, iki... Git, finişim. Üç... Asfalt ağladı be. Fırfır yok, fırfır yok. Bu ne ya? Ooo Peluş. 5-0. Geldin mi? He, şunun anahtarını alın, diğer kurbanların yanına çekin. <laughs> Pardon canım. Arabanın hakkını ver, hakkını! Sana diyor. Full Force. <laughs> Arabanın hakkı. Kardeş ben seni Maslokopet'te indireyim, sen oradan minibüste devam edersin.